İzmir'de manda yoğurdu satma bahanesiyle binaları dolaşan şüphelinin hedefinde özellikle yalnız yaşayan yaşlı kadınlar var. Evlerin içine kadar giren o şüpheli tırnakçılık yöntemiyle onlarca kişiyi de dolandırdı. Son girdiği evde ise güvenlik kameralarına yakalandı ve daha sonra ise gözaltına alındı.
Babaanne nasılsın? Selamünaleyküm.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Babaanne, ben buraya gelen sütçünün oğluyum.
Manda yoğurdu satma bahanesiyle eve girdi, tırnakçılık yöntemiyle yaşlı kadını dolandırdı. Ama bu kez baltayı taşa vurdu. Çünkü olup biten her şey kayıt altındaydı.
Şöyle
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh.
şunlar, aman babaanne, şunlar al. Şunlara, şunlar gel. 200, 400, 200 daha verelim. Manda yoğurdu, tamam mı? Çok güzel.
İzmir'de manda yoğurdu satıyoruz bahanesiyle kapı kapı dolaşan dolandırıcı özellikle yalnız yaşayan yaşlı kadınlara hedef aldı.
Babaanne, şöyle yoğurdun güzelliğine bir bak. Bak şuna bir bak, manda yoğurdu. Evet.
Kaymaklı değil mi? Kaymaksız değil.
Tabii tabii, kaymaklı manda.
Yavaş yavaş.
Bakıcıyı kap getirme bahanesiyle mutfağa gönderen dolandırıcı yaşlı kadınla baş başa kaldı. O sırada cebinden çıkardığı 10 liraları ise elindeki kapağın arkasına sakladı. Yaşlı kadının verdiği paraları el çabukluğuyla yer değiştirerek kafaları karıştırdı.
Babaanne sen 600 vereceksin.
Tamam.
Sen 600 vereceksin.
Ne kadardı?
Sen 600 vereceksin.
Ne kadardı?
Bunlar onluk.
Aa, çok üzüldü.
Mahallede birçok eve girip aynı yöntemle tırnakçılık yapan şüpheli bu kez kameraya yakalandı. Şikayet üzerine de gözaltına alındı.
Manda yoğurdu. Tamam mı? Çok güzel. Oo, akıllara zarar.
Oldu oğlum, çok teşekkür ederim.
Rica ederim anne.
Sağ ol.